Evet dostlarım, hepinize merhaba. Ee, sürekli bize soruyorlar. Simba'yı görüyorlar. Tabii ki eğitimlerimiz olsun, Simba'mız olsun çok beğeniyorlar. Bizden e, sürekli Instagram'larımızda, bu arada bizim bütün sosyal medyalarımız P K T Engin, P K T Engin Işık'tır arkadaşlar. Sosyal medyalarımızı takip edebilirsiniz. Her yerden yazıyorlar. Abi köpek aldım, abi e, bir şey aldımı bırakmıyor. Alacağım lan onu. Alacağım.
Bırak. Bırak Simba. Bırak. Bırak Simba. Bırak Simba onu.
Abi bizi çok çekiyor. Abi işte benim köpeğim beni korumuyor. Yallah! Bir tane hayır. Ee, gibi gibi bir ton soru var. Bugün o soruları uygulamalı olarak size göstereceğim arkadaşlar. Ee, yanımızda aktörümüz Simba var. Sahibi Erdo var. Şu an zaten Simba Erdo'nun yanındayken korumacı bir hale dönüşüyor. Niye seni bu kadar koruyor bu köpek?
Ya sonradan ben alıştım da sonradan da beni en çok sevdi.
<laughs> Ee, eğitimlere başlamadan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim köpeğim beni korumuyor, benim köpeğim saldırmıyor falan filan gibi şeylere sakın girmeyin. O en sonraki sistem bizim eğitimlerde ilk aradığımız şey e, hayırdır. Hayır öğretmediğiniz hiçbir köpeğe hiçbir şey öğretemezsiniz. Öğrettikleriniz de yarım kalır. İlk hayır öğretiyoruz. E, ondan sonra da köpeğimizi eğitirken en dikkat etmemiz gereken şey ses tonu. Hatta hemen uygulamalı olarak ses tonunu göstereyim. Ses tonu dedik ya. E, ses tonumuzla abi köpeğin bir şey alıyor, biz ağzından alamıyoruz diyor. E, ses tonunun ilk başta önemini göstereceğim. Simba bir, iki, al lan onu. Aferin benim oğluma. Böyle bir şey yapmıyor amına koyayım. Ha?
Fazla etki verdik.
Ha olacak olacak. Bir, Erdi al lan onu, iki, üç.
Aslında al al.
Aferin benim oğluma.
Çek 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 çek.
Aferin Erdi, tut. Erdi tut. Şimdi ses tonunun önemi.
Çek Simba.
Erdi kibarca bıraktı.
Bırak.
Erdi kibarca bıraktı.
Bırak. Bırak.
Biraz sesli ya.
Bırak. Bırak. Bırak Simba. Bırak. Bırak Simba.
Şimdi Erdi sert bir şekilde Simba bırak diye bağır.
Bırak Simba onu. Aferin oğlum.
Gördünüz mü? Sallarken ilk komutu veriyor. E, köpeği oynatırcasına.
Bırak. Bırak Simba. Bırak. Bırak Simba.
Köpek karıştırıyor. Oyun mu oynuyor? Komut mu alıyor? Hepsini karıştırıyor. Ama e, Simba bir, iki, üç al lan onu. Bakın.
Bakın böyle aa bırak oğlum. Lan bırak lan. Lan la bıraksana lan. La bu bırakmıyor la. Lan oğlum. Kitledi lan. Simba bırak. Simba bırak. Bakın. Simba bırak. Simba bırak. Ama köpeğim beni şu anda ciddiye almıyor. Simba bırak. Alma. Ses tonumu neden yükseltmem gerekiyor? Köpek o an agresyonda. Bir şeyi tutmuş, oyun olabilir, atakta olabilir, sinirlenmiş olabilir. Onun için ses tonumu onu uyarıcı bir şekilde vermem gerekiyor. Ee, yine söylüyorum. Ee, hayır ses tonu. Bakın. Bir, iki, hayır. Bir, iki, üç. Gel gitme gel. <laughs> Terk etme alanı, gel buraya. Çabuk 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 çabuk.
Koş.
Bakın şimdi Simba bırak. Bakın bırakmıyor. Simba bırak. Bırakmıyor. Görüyor musun? Ses tonunun farkını görün.
Benim, benim dememi bekliyor.
Simba bırak. Bırakmıyor. Simba bırak. Ses tonu. Ses tonlarımızı çok iyi ayarlıyoruz. Köpeğimizi oynadığımız ses komut e, tonlarıyla e, agresyon anlarındaki ses tonlarımız birbirini tutmaz arkadaşlar. Köpek onu algılayamaz. Çünkü o an oyun anında. E, bakın köpeğinizden bir şey alacak, hani önünden bir şey almaya çalışıyorsunuz. Çok görüyorum. Adamın köpeği kediyi tutmuş, köpeği tutmuş, insanı tutmuş. Adam korkarak yaklaş. Kendi köpeğinden daha korkuyor. Ya arkadaşım, senin köpeğin sana bir şey yapmaz. Bunu uygulamalı göstereyim size. Korka korka aldığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Bakın. Hani adam kendi köpeğini birini tutmuş korkuyor böyle bak. Gördünüz mü? Köpeğe gaz veriyorsunuz. Ama bakın. E, Simba bırak. Simba bırak. Bırak buraya gel. Bakın. Korkmadan. Korkmuyorsunuz. Ya bu senin köpek. Başka köpek de olsa da o kadar e, iş ciddiye bindiği zaman korkmayacaksınız. Bakın. Alıyorum. Hiç tedirginlik yok. İkileme yok. Köpeğinizden çekinmeyeceksiniz. Patron sizsiniz. Alıyorum. Ama o sizin gibi böyle alayım mı? Allah. Gördünüz mü? Ee, burada ne giriyor işin içine arkadaşlar? Gel buraya. Ee, biraz da köpekten korkmayacağız.
Gelsin bak.
Köpeklerimizi de tanıyacağız. Buraya gel. Çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar şimdi. Abi benim köpeğim hayır hayır hiçbir şey dinlemiyor. Kafasına buyruk. Olamaz. Öyle bir şey olamaz. Bir köpek kafasına buyruk oldu mu e, eğitim yok demektir. Dışarıda veyahut da başka yerde, bir evde, bir ortamda, kafede istediği her şeyi yapacaktır demektir. Şimdi Simba'nın ağzından hayır e, diyeceğim. Almadığı zaman Allah, Allah lan, Allah lan. Bırak lan onu, bakın. Bırak lan onu. Allah. Bırak lan onu. Bırak lan onu. Bırak lan onu. Bırak lan. Köpeğim bırakmıyor. Hemen ne yapıyorum? Ağzından bir şekilde e, aldım. Siz tabii çekiştiriyorsunuz. Bunu uzuyor. E, oyun boyun yok sana. Git. Pis.
Hemen ceza ver, veriyorum. Ee, köpeğimin oyununu yarıda kesiyorum. Ee, o almadığı zaman onunla oynamaya devam edersem e, onu bir daha bir daha yapacaktır. Ya cezalarla çalışıyoruz. Dövme, kesinlikle dövmeye girmiyorsunuz. Dövme olayı çok yanlış bir olay arkadaşlar. Bu olayı dört beş kere yaptığımız zaman köpeğimiz bizi dinlemeye başlayacaktır. Ee, bakın. Hayır.
dört beş kere yapacağız. Gün içinde mi yoksa dört gün mü yoksa saat arası mı?
Sürekli köpek öğresiye kadar. Hani köpeğinizin algısıyla da açık a- alakalı. Belki köpeğiniz e, algısı o kadar açık değil. Geç anlayacak. Onun için de dört seferde olabilir, dört günde olabilir e, gibi gibi. E, onun için hayır. Biz buna hayır öğrettiğimiz zaman hayatımız kesinlikle kolaylaşır. Ben buna bir tane vurayım. Simba bırak. Bu şekilde. E, adam diyor ki ya benim köpeğim askı yaparken kendini kaybediyor, bırakmıyor. Simba bir, iki, al lan onu, aferin sıkı tut lan. Bakın askı yaparken bununla bırak bırak diye mücadele edersek delirir. Bakın ilk başta öğretene kadar, şimdi sizin yani eğitimsiz bir köpekten bahsediyorum. Eğitimsiz köpek böyle. Bırak, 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 böyle bir şey yok. Simba bırak, böyle bir şey yok. İlk etapta üstüne gitmiyorsunuz. Köpeğe doğru bırakıyorsunuz. Zafer kazandığını öğreniyor, bırakıyor. O bıraktığı anları da yakalıyorsunuz. Bırak diyorsunuz. Köpeğiniz bırak komutunu öğrenmeye başlıyor. Hani köpek askıdayken herhangi bir şeyi ısırmışken köpekle savaşmıyorsunuz, mücadele etmiyorsunuz. Çünkü o bir savaş halinde. Onu oyun olarak mı düşünüyor? Artık saldırı anındayken bir şey tutmuş mu oluyor? Anını bilemiyorum. Siz bunları önceden evinizde eğitimlerini veriyorsunuz. Sonra başınıza gelecek olaylara karşı rahat oluyorsunuz. Hani askıdayken benim köpeğim bırakmıyor, öyle bir şey yok. Ne yapıyorsun? Üstü yavaş yavaş bırakıyorsun ona. Köpek bir önce kazandığını anlıyor, sonra bırak diyorsun. Dövmek yok, bağırmak yok. Bunu artık köpeğinizin algısıyla alakalı üç sefer olur, beş sefer olur. Ben şeye de karşıyım, ödül mamasına da karşıyım bu arada. Ödül maması e, bizim için e, yük, öyle söyleyeyim size. Hem köpek için de bir rüşvet. Köpek sizi sevdiği için, dinlediği için yapmıyor. E, sonunda bir rüşvet olduğu için yapıyor. Bir de düşünsenize, sokağa çıkıyorsunuz. E, cebinizde yağlı yağlı mamalar, kokulu kokulu. Elinizi cebinize sokuyorsunuz. Sırf koku, sırf yağ oluyor eliniz. Bunlar iyi durumlar değil arkadaşlar. Benim köpeğim bodyguard yapmıyor. E, onlar çok ileri düzey eğitimler arkadaşlar. Onları size göstermem için ilk başta hayır öğretmeniz gerekiyor. Hayır'ı tam anlamıyla öğrendikten sonra bodyguard'a geçeceğiz. Tabi bu da kademe kademe olacak. Evet dostlar, hayırın önemini, yani ne kadar önemli olduğunu şöyle göstereyim. Erdi dışarıda e, herhangi biri arkadaşı e, şakalaşıyor veyahut da kavga ediyor, bir şey oluyor. E, bunu da kol gibi düşünün. Kolu olarak tabii ki herkesin olacak. Refleks olarak köpeği elini tutacak, kolunu tutacak. Hayır'ı bilmediği zaman ne oluyor? Bildiği zaman ne oluyor? Bakın şimdi. Bakın şimdi. Lan öldürmüş. Gördünüz mü? Direkt tutmayı oynadı. Ee, ne oldu şimdi Erdi çağır köpeği?
Gel.
Hayır'ı bilmeseydi dışarıda herhangi bir e, agresyon anında e, bu karşıdaki insanın, Erdi'nin arkadaşı olabilir, şeyi olabilir, gitmişti.
Al.
Ama e, Erdi biraz daha geri geçer misiniz babacığım? İyice koltuğa kadar gidin. Koltuğa kadar gidin. Ama bakın, hayırı bilen bir köpek olduğu zaman agresyon anında bile kurtarma payınız var. Mesela ben böyle Erdi'ye bir tane hayır. Duydunuz, gördünüz mü? Hayır dediğimizden zıplamadı ama hayır demeyeceğiz. Ya Allah! Gördünüz mü? Hayır demedim, uçuyor. Geç yanına Erdi.
Gel Simba.
Simba geç yanına. Hayırın önemini görüyor musunuz? Bakın hayır deme, şu an hayır diyeceğim. Bakın. Lan var ya seni. Hayır. Durdurabildik. Şimdi hayır demiyorum. Adam koluyla tabii ki lan oğlum. Gördünüz mü? E, hayır demediğimiz zaman e, her zaman köpeğimiz risk, risk altında. İşte bunu neden teşekkürler Erdi. E, bunun önemini neden gösteriyorum? Hayır bütün eğitimlerin başıdır. Çünkü e, sonuçta köpek besliyoruz. Köpeğin ne zaman nerede ne yapacağı belli olmaz, değil mi Erdi?
Evet.
E, yani bir an için karşıdan korkabilir, tehdit algılayabilir, bir arkadaşımız bize şaka yapabilir. Tut, saldır eğitimine girmeden önce e, hayır öğretiyoruz. Hayırı bilmeyen hiçbir köpek hiçbir zaman güvenli değildir, güvende değildir. E, çevresindekiler de güvenli değildir. Bugün hayırı öğretmeye çalıştık size. Siz de yorumlara yazın. Ne, ne istiyorsunuz? Biz sırasıyla size hepsini göstereceğiz zaten. Mesela bu, e, bodyguard eğitimini şu an yani biz yapılmış halini gösterdik. Onu nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Ya köpeğim beni korusun. Normalde öyle bir şeye gerek yok. Köpeğiniz sizi korumasın. Eğer ki köpeğiniz sizi koruyacaksa ondan önce full itaat eğitimle alması lazım. Simba şu anda itaat eğitimli. Öyle olduğu için bakın full itaat eğitimli. Erdi bir tane kızdır bırakacağım, hayır diyeceğim. İtaat, önce itaat. Erdi kızdır, elini kaldır. Hayır.
Gördünüz mü? Ee, itaat. Yani itaat olmadan e, kesinlikle ve kesinlikle e, koruma, yakın koruma, bodyguard eğitimleri kesinlikle ve kes saldırı, öyle söyleyeyim sizin anlayacağınız dille. Saldırı eğitimleri kesinlikle olamaz arkadaşlar. Önce ve önce itaat. Hayır. Bunları öğretiyoruz. Simba buraya gel. Otur. Bekle. Evet dostlar. Bugünkü eğitimimin sonuna geliyorum. Bugün hayır öğrettik. Bir de Erdi e, oradan kızdır ben hayır diyeyim. Simba bekliyorsun. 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 Hayır Simba sakın. Simba sakın. Simba sakın. Hayır. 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 Hayırla biz her zaman kendimizi güvende hissediyoruz. Ama yine de bu neyi gerektiriyor? Güvenliği elden bırakmıyoruz. Tasmasız gezdirmiyoruz. Ee, hem köpeğimizin hem de insanların güvenliğini, can güvenliğini tehlikeye atmıyoruz arkadaşlar.
Köpekler kendi başına düzgün karar alamaz zaten. O yüzden biz eğitim verip yönetiyoruz.
Ya köpek şimdi zaten zeka olarak hani bir de hisleri bazen karışık olabiliyor. Üstünlük çabaları var bunların. Koruma içgüdüleri var. Ee, onun için arkadaşlar eğitimlerimize bu şekilde başlıyoruz. Bugünkü konumuz neydi? E, hayırdı. Hayırla başlıyoruz. Hayırı e, öğretin. Bize de yazın en fazla neyi öğrenmek istiyorsunuz. Bu bodyguard eğitimlerine geçeceğim ama onlar sonra. Şimdilik bu hayır, itaat eğitimleri. Köpeğim mesela şu an Erdi'nin orada. Gelmesini istiyorum. Simba gidiyoruz. Gördünüz mü? Aferin benim oğluma. Hemen takdir ettim sevgiyle. Simba gel buraya. Gel buraya. Hayır. Buraya gel. Buraya gel. Bekle. Aferin ya bu benim oğluma. Bağ kurarak, severek. Eğitimlerimizin ilk başı hayır diyoruz. Bu videoyu bitiriyoruz. İnşallah size yarayışlı olmuştur arkadaşlar. Beslediğiniz ırkları tanıyın. Köpeğinizi tanıyın. Köpeğinizin sevdiği şeyleri yakalayın. Özellikle köpeğinizin neye çok e, ilgisi varsa o ilgisi olan şeyle bayağı yol alabilirsiniz. Eğitiminize bayağı yardımcı olabilir değil mi Erdi?
Evet.
Ee, onunla sürekli yontabilirsiniz köpeğinizi. Eğitimlerimizi de bir kere değil, iki kere değil, günlerce, aylarca, her sevgi arasında, her oyun arasında e, eğitimleri veriyoruz. E, Simba, onlara bir selam ver. Selam ver. Tamam, yeter. Selam ver. Yeter. Yeter. Hayır. Bekle. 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 Selam ver. Aferin benim oğluma. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun. E, kafanıza takılan şeyleri yazın arkadaşlar. Ben size cevaplamaya çalışayım.